Öncelikle bize arkadaşlar, ben Mert. Bugünkü videomuzda sizlere arkadaşlar Adobe Photoshop'ta maç günü tasarımı, yani e, bunun gibi bir tasarım nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen ilk videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar e, buradan dosya diyoruz, yeni diyoruz ve buradan arkadaşlar bin iki yüze bin altı yüz genişlik, bin iki yüz yükseklik, bin altı yüz olan bir adet e, yani bir adet şey oluşturuyoruz işte. Herhangi bir şey oluşturuyoruz bir adet arkadaşlar. Ondan sonra e, buradan boya kovasına geliyoruz ve arka plan rengimizi belirliyoruz. Ne yapsak? Şöyle kod vardı diye hatırlıyorum ben. Ee, neydi ya? Ee, şöyle bir şey yapalım. Arka planı. Bu arada arkadaşlar ben yine e, bunu yapacağım. Bir dakika. Buradaki şu rengi acaba bulabilir miyim ya? Yok. Tamamdır. Şimdi o zaman arkadaşlar çok önemli değil. Ee, bordo gibi bir şey. O, o rengi yapalım arkadan hemen. Şöyle güzel oldu. Ee, ondan sonra arkadaşlar buraya futbolcumuzu koyalım hemen. Şuraya girdik arkadaşlar. Ben bu resmi koyacağım. Ben yine aynı şey yapacağım. Yaptığım için kolay olsun diye. Siz istediğiniz bir oyuncu yapabilirsiniz. Bunu böyle koyduk. Gördüğünüz üzere gayet güzel oldu. Ee, ondan sonra arkadaşlar ne yapalım? İlk başta ilk başta şuraya oluşturalım. Şimdi bir tane daha katman oluşturduk. Ondan sonra arkadaşlar şuradan geldim ve ben şöyle kağıt kesiği alacağım. Bu arada arkadaşlar bunun indirme linkini açıklamaya bırakacağım. Bunu şöyle çevireyim. Bu arada bunu şunun altına koyuyoruz arkadaşlar. Öncekine nasıl koymuşuz? Şuradan bakalım. Çünkü burada bayağı, o bayağı hoşuma gitti benim. Şu civarda. Tamam. Şimdi bundan bir tane daha alıyoruz arkadaşlar aynısından. Bu arada arkadaşlar siz benim vereceğim de size bundan işte bundan altısı da olacak. Siz seçebilirsiniz. Şuradan açıp bakabilirsiniz. Ben ikinci seçtim.
Ee, şimdi devam edelim. Bunu böyle koyduk. İkinci kere koyacağız. Koydum. Yine çevirdim. Aldım ve bunu da şöyle şunu ayarladım. Ve böyle bıraktım. Bence gayet güzel oldu. Şu şöyle birazcık daha çekersek daha da güzel olur. Heh, böyle çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şuradaki be, e, bu kısım çok kötü göründü. Dikdörtgen, e, dörtgen işaretleme aracını arıyoruz arkadaşlar. Şöyle büyük bir kare oluşturun. Pek de önemli değil ama şu, unutmayın ki şurada yeni bir katman oluşturarak yapın. Büyük bir kare oluşturun. Pek önemli değil. Şu büyüklükte içini şuradan beyaza boyayalım. Ardından C T R L T ve çevirdik. Ve oradaki beyaz kısmı da doldurmuş olduk. C T R L D dedim ve etrafındaki kareyi kapattım. Ee, şimdi arkadaşlar Lionel Messi resmine tıkladım ben. Sizdeki oyuncu farklı olabilir. Bu arada bir dakika şurayı da halledeyim. Kötü durmuş. Bir dakika, boyutu biraz büyük. Öyle yapayım. Bir sertliği arttıracağım biraz. Şöyle hatta güzel olmadı. Böyle eski haliyle dursun. Tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> buradan Lionel Messi'ye geliyoruz. Sağa tıklıyoruz ve buradan kopyalama yoluyla yeni akıllı nesne diyoruz. Gördüğünüz üzere geldi. Şimdi arkadaşlar ikisinden birini seçin. Ee, seçtiğiniz olanı, işte ben bunu seçtim arkadaşlar. Altta olanı seçiyorum. Siz de alttakini uygulayın bunu, yoksa olmaz. Şimdi arkadaşlar bunu aldık. Buradan görüntüye tıkladık. Ayarlamalar dedik. Ton ve doygunluğa bastık. Ardından bunu arkadaşlar açıklığını şöyle simsiyah yaptık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar bunu ok yönleriyle şöyle birazcık açıyoruz. Bir önceki ne kadarmış? Birazcık daha fazlası. Tamamdır arkadaşlar. Ee, bu böyle oldu. Ondan sonra tabii ki bunun e, görünüşü çok fazla, yani abartı. O yüzden buraya geliyoruz ve opaklığını da Şöyle kısıyoruz. Bu arada bunda bir ekleme daha var. Ha, onu unuttuğum için kötü göründü. Onu ilk başta eklemek istiyorsanız, çünkü böyle kötü gözüktü. Şimdi arkadaşlar e, yine bundayız. Buradan arkadaşlar filtre diyoruz. Bulanıklaştır diyoruz. Gauss bulanıklığı diyoruz. Ve bunu yirmi ila yirmi beş arasında bir şey yapın. Ben yirmi öneririm. Ben kendim yirmi kullanıyorum. Tamam dedim. Ve ondan sonra bunun opaklığını kırk ila kırk beş arası bir şey yapın. Şöyle ben kırk beş yapacağım. kırk beş daha güzel oldu. Bir öncekinde zaten kırk yapmışım kendi yaptığımda. Gördüğünüz üzere arkadaşlar gayet güzel oldu bence. Şurada şunu birazcık daha köşeye çekebiliriz şöyle. Bu arada ok yönleriyle küçük küçük hareket edebilirsiniz. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar sırada ne yapalım? Buradan yazımızı yapabiliriz arkadaşlar. Aynen, şimdi yazımızı yapalım. Ee, buradan arkadaşlar text'e bir kere basıyoruz. Ee, ardından arkadaşlar fontu altmış tavsiye ediyorum. altmış gayet. C T R L A diyoruz ve bunun yazının tamamını silmiş oluyoruz. Ardından buraya arkadaşlar match. Bu arada bunu siyah yazıyla unutmayın onu. Ben unuttum. Match day yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. C T R L T yaptık yine. Ardından sağ tıkladık ve doksan saat yönünün tersine döndür dedik. Sonra bunu buradan aldık. Götürdük ve buraya bıraktık. Ardından arkadaşlar e, bu yazıda buna tıklıyoruz. Eğer bu sizde yoksa şuradaydı diye hatırlıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Burada olmayanlar için. Ha arkadaşlar o bu işte A yazısı orada olmayanlar için arkadaşlar buradan gelip onu bulabilirsiniz. Ben şimdi bulamadım. Bir dakika bakıyorum hemen. Ha, karakter. Buna tıklayarak size gelebilir. Bende zaten var. Ben o yüzden tıklamıyorum. Olmayanlar için. Çok işte vardı tahminimce. Şimdi tıkladık bunu arkadaşlar. Buradan şunu arkadaşlar eksi otuz yapıyorsunuz. Ben öncekini yaptığım için herhalde. Bunu yüz yirmi beş. Punto'yu da arkadaşlar şey seksen beş falan yapın. Bu arada hata yaptık. Şunu arkadaşlar şöyle ilk başta basın. Ondan sonra tutun ve puntoyu seksen üç, seksen dört o civarlarda bir şey yapın. Ben seksen üç yapayım ben. Evet, güzel oldu. Şimdi bunu şöyle bıraktık.
Gördüğünüz üzere gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bunun dolgusunu sıfır. Bu isteyenler için ben yapmayı şahsen tercih ediyorum. Ee, siz bilirsiniz. Yani ben diyeyim bunu. Bunun dolgusunu sıfır yapıyoruz. Ardından çift tıklıyoruz buna. Sağ tıklayıp karıştırma seçenekleri de diyebilirsiniz. Veyahut da çifte tıklayabilirsiniz. Sonra arkadaşlar buradan kontura geliyoruz. İç boyutu beş veyahut da altı. Ondan sonra rengini beyaz yapacağım ben. Siz istediğinizi yapabilirsiniz yine her zaman dediğim gibi gözünüze göre. Opaklığı yüzde yüz, karışım modu normal. Tamam diyoruz ve gördüğünüz üzere böyle bir yazı oluştu. Gayet güzel bir yazı oluştu. Ee, şimdi arkadaşlar yapacağımız şeyler neler kaldı? Bunlar yapıldı. Ha, arkadaşlar bakın Messi'nin rengiyle buradakinin buradaki farklı. Şimdi buradan buna tıklıyoruz ve C T R L U diyoruz. Ve buradan bunun arkadaşlar doygunluğunu şöyle eksi yirmi falan daha güzel oluyor şahsen. Bakın bu böyle hale gidince böyle ışık. Ben buna yapacağım. Bunu isteyen yapabilir, isteyen yapmayabilir. Unutmayın doygunluğu, açıklığı değil. Eksi yirmi yaptık. Tamam dedik ve gayet güzel oldu. İsteyen eksi yirmi beş, yirmi altı da yapabilir. Kendilerine bağlı. Ee, ve şu anda genel olarak resmimiz bitti. Ee, geriye kalan şeyler arkadaşlar. Buraya yazılarımız kaldı. Başka ne kaldı? Mesleği tamam. Oyuncumuz tamam. Buraya yazılar kaldı. Şimdi arkadaşlar yazılara geçelim. Bu arada bu ne? Ha, tamam, o ekleme. Ee, tamam şimdi yazımıza geçelim arkadaşlar, yazılara. İlk başta arkadaşlar yapacağınız takımın, buna dikkat edin. Bu önemli bir ayrıntı bence. Şahsen göze batan bir ayrıntı. Şimdi arkadaşlar iç sahada olan takımı sola koyun. İç sahada ben Barcelona Real, e, Juventus başını yapacağım. Messi, Ronaldo. İç sahada olan takımı sola koyacağım. Boyutunu küçültüyorum. Bu boyut iyi gibi. Bakayım. Evet, onda da eşit gibi bir şey. Hatta az bir şey daha büyük. Bu arada shift'e basarak yapıyorum bunu arkadaşlar. Orantılı küçülsün diye. Bir sağdan bir soldan küçülsün diye. Bunu arkadaşlar şöyle bir yere koydum. Şimdi arkadaşlar Juventus logosu. Ben buna valla P N G bulamadım. P N G olanların üstünde hep Juventus yazıyordu. O yüzden P N G olmayan halini buldum. Ama arka planda beyaz olduğu için bir sıkıntı çıkmıyor. Yine shift'e bastım. Küçülttüm. Şimdi yanına getirip bakacağız. Eğer büyükse Juventus logosu biraz daha küçülteceğiz. Bu zaman bunu birazcık daha küçültelim hemen.
Gördüğünüz üzere Juventus logosu biraz daha büyük olacak zaten. Uzun olduğu için. Böyle gayet güzel oldu. Şimdi yazılarımıza geçelim. Yine text'e tıklayıp bu arada kullandığım font yine arkadaşlar Bebas Neue. Ee, buradan bir adet tıkladım. C T R L A yaptım. Ve tamamını buradan sildim. Ondan sonra bunun puntosunu arkadaşlar on iki falan. on iki, on, sekiz o civarlar arkadaşlar işte çok küçük olmasın çok büyük de olmasın. Maksimum on dört, en az da sekiz olsun. Bu civarlarda gidip gelin. Buraya arkadaşlar ben şimdi şuradan bilgilere bakayım. Barcelona yazıyoruz ilk başta. Bu arada arkadaşlar şu gitti. Yazı yazmadığım için gitti. Şuradan tekrardan tıkladım. Buraya Barcelona bir adet boşluk bıraktık. V yazdık. Bir adet daha boşluk bıraktık. Juventus yazdık. İsteyen burada tire de koyabilir. Ben V'yi daha çok beğeniyorum şahsen. Sonra bunu ok yönleriyle götüreceğim ben. Daha rahat oluyor benim için. Bunu buraya getirdik. Şimdi burada da gördüğünüz üzere logolar birazcık daha kenarda değil. Çünkü ben şöyle orantılı yapmak istedim ve yazıları küçükten büyüğe doğru gitti. Yani en uzun olandan en kısaya doğru. Bu arada font bir tık fazla olmuş gibi sanki. Bunun fontunu birazcık küçülteceğim. Arkadaşlar. Şöyle on. on daha iyi oldu gibi. Bunu şöyle koydum. Şimdi şu logoları birazcık köşeye çekeceğim. Şöyle. Ve böyle iyi oldu. Şimdi arkadaşlar stadı yazacağım. Barcelona hatta biraz çok gelmiş. Böyle gayet iyi. Şimdi arkadaşlar stadı yazacağım. E, tarihi yazacağım pardon. E, bu arada bunlar gerçek arkadaşlar. Yani eğer siz de bu maçı yapacaksanız kullanabilirsiniz. Diyeyim. sekiz slash on iki slash iki bin yirmi dedik. Ve bunu da arkadaşlar şunun altına güzel bir şekilde yerleştirdim. Bir tane daha oluşturdum. Buraya da arkadaşlar Camp Nou yazıyorum. Bir no sanki farklı yazıyordu. Camp Nou. Yok böyleymiş. P koymayı unutmuşum.
Bir dakika. Bunu denetleyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Camp Nou koyduk. Ardından bunu da yukarı çıkarıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan son yazımız saat yazacağız. yirmi üç sıfır sıfır yazısını yazıyoruz. Bunu da yukarı bıraktık. Şu yazılar bir tık birleşik, çok yakın olmuş. Şu Camp Nou yazısı niye böyle oldu anlamadım. Bunu ben bir daha yazacağım. Yine aynı oldu bu Camp Nou, anlamadım. Çok siyah gözüküyor yani yine. Herhalde M ve P'nin çizgilerden dolayı. Yapacak bir şey yok. Bunu da böyle koyduk. Bu da böyle. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ee, başka ne ekleyebilirim? Bakayım. Böyle yani birazcık daha koyu gibi. Şunu ekleyebilirim. Hadi bunu ekleyeyim. Mesire tonunda uygunluk var mı? Bunda var. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şunu kapatacağım ben be. Ee, bir şey yapacağım. Bunu yapınca da aynı şeye denk geliyor. Yeni bir katman oluşturuyoruz. Katmanı en yukarı çek, kadar çektik. Sonra buradan şu yuvarlağa basıyoruz. Buradan arkadaşlar parlaklık kont-, e, kontrast diyoruz. Sonra parlaklığı şöyle eksi yirmi yapıyoruz. Şimdi tamam diyoruz. Ve şimdi gayet güzel oldu. Çok daha güzel oldu. Hatta size fark göstereyim şöyle. Çok göz yorucuyken böyle oldu. Yani böyle, böyle. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.